Hangimiz acı çekmedi? Hangimiz hasta, korkmuş veya üzgün kalmadı? Ben kalmadım. Sen sus. Sana sormuyorum. Hayat güzel şeyler kapsıyor, evet. Ama aynı zamanda çirkin şeyler de kapsıyor ve onları görmek, yaşamak zorundayız. Her yıl 20 milyon kişi açlıktan ölüyor veya etkisinden. Trafik kazalarında 4 milyon kişi ölüyor. 11 milyon kişi bulaşıcı hastalıklarından ölüyor. Her 40 saniye bir kişi intihar ediyor. Düşünebiliyor musun? Dünyada her 40 saniyede bir acıya dayanmayacağını hisseden ve yaşamak istemediği bir insan vardır. Şimdiye kadar ölümden önce olanlardan bahsediyorduk ve ölümün metafiziki yönünden bahsetmedik daha. Çünkü yeryüzünde çoğu din diğer dinleri yanlış olduğuna inanır ve diğer dinlere inanan insanları cehenneme gireceklerine inanıyorlar. Yani matematiksel bakış açısından bakarsak, yani sen ve çocukların cennete girme olasılığı en iyi ihtimalle aşağı yukarı %10'dur falan. Yani sen masum bir çocuğu bu dünyaya getiriyorsun. Ondan sonra bu çocuk acı çekecek, köpek gibi çalışacak, yorulacak, aldatılacak, hastalanacak, ağlayacak. Sonunda ölecek. Ve büyük ihtimalle cehenneme girecek en son. Yani what the fuck işte.